Bu video çok disiplinli tasarım projesi olan sera sıcaklıklarının kontrol sistemini göstermektedir. Sistemimizde sunucu, sera ve yönetim olmak üzere üç farklı yazılım bulunmaktadır. Yazılımlar Java programlama dili ile yazılmıştır. Veri iletişimi Java soketleri kullanılarak gerçekleştirilmektedir. Sera yazılımı sanal seri port üzerinden mikroişlemci ile haberleşen yazılımdır. Seri porttan okuma yapmak ve seri porta veri göndermek için Java Simple Serial Connector A P I kullanılmıştır. Yönetim yazılımı seralardan okunan sıcaklık bilgilerini göstermekte ve seralara hedef sıcaklık bilgisi gönderebilmektedir. Kullanıcı arayüzü Java Swing kütüphanesi ile yazılmıştır. Sunucu yazılımı, yönetim yazılımı ve sera yazılımları arasındaki bağlantıyı kurmakta, yani mesajların doğru yazılımlara iletilmesini sağlamaktadır. Şu anda yönetim yazılımını sunucu yazılımına bağladım ve ayrı bir ağda bulunan altı numaralı serada yönetim uygulamasından görülebilmekte. Buradaki alana hedef sıcaklık değerini yazıp altı numaralı seraya gönderdiğimizde seranın sıcaklığı bu değere gelmektedir. Sistem birden fazla sera içinde doğru çalışmaktadır. Sıcaklıkların geçişleri adım adım ilgili seranın terminalinde gözükmektedir. Sera yazılımının mikroişlemciye gönderdiği hedef sıcaklık değerinden sonra mikroişlemciden okunan sıcaklıklar görüldüğü şekilde değişmektedir. Şu anda seraların sıcaklıkları verilen hedefe oturmuş durumdadır. Bir sera yazılımı kapandığında yönetimden otomatik olarak atılmaktadır. altı numaralı seranın sıcaklığını elliye çıkartıyorum. Yazılımlar arasındaki veri alışverişi yandaki sunucunun terminal ekranında gözükmekte. altı numaralı seranın sıcaklığını kırka indiriyorum.
Sera benzetimi ortamı oluşturmak için kaynak olarak şehir şebekesi olan iki yüz yirmi volt elli hertz A C gerilim kaynağı kullanılmıştır. Sadece sıcaklık kontrolü istendiği için benzetim ortamı oluşturulurken ısıtıcı modeli olarak yüz ohm değerinde bir direnç kullanılmıştır ve bu ısıtıcı triyak vasıtasıyla çalıştırılacaktır. Triyağın iletim halinde olabilmesi için sıfır geçiş noktalarında triyak tetiklenmelidir. Devrede bulunan otuz otuz bir M optokuplörü girişten verilen D C darbe sinyalinin sıfır geçiş noktalarında triyağa uygulanmasını sağlamaktadır. Yani bu optokuplör triyağı sürmeye yaramaktadır. Isıtıcı olarak kabul edilen direnç üzerindeki gerilimin karesi alınmaktadır. Çünkü güç değerine geçilmesi gerekmektedir. Ardından bu değer bozucu etkiyle toplanmaktadır. Son olarak alçak geçiren bir filtre gerekli değerlerde ayarlanır ve çıkıştan bir sıcaklık, sıcaklık değeri elde edilmektedir. Ve bu çıkış mikro denetleyiciye bağlanmaktadır. Mikro denetleyici girişten bir darbe sinyali uygulamaktadır ve darbe sinyalinin duty cycle değeri değiştirilerek periyot kontrolü yapılabilmekte ve sıcaklık değeri ayarlanabilmektedir. Uygulanan sinyalin şebeke ile senkron olabilmesi için şebeke geriliminin sıfır geçiş noktalarının tespit edilerek mikro denetleyiciye bildirilmesi gereklidir. Devrede şebeke gerilimi çıkışına bağlanan bir köprü doğrultucu ve dört N yirmi beş optokuplörü ile kurulan devre ile sıfır geçiş noktaları tespit edilmekte ve mikro denetleyiciye bildirilmektedir.
Merhabalar, ben Kontrol Otomasyon Mühendisi'nden Alp Ercan. Arduino P I D kodunda ilk olarak değişken atamalarını yapıyoruz. P I D kontrolcünün kazanç katsayılarının K P, K I, K D değerlerini Ziegler-Nichols metodu kullanarak hesaplıyoruz. Giriş ve çıkış değerlerimizin hangi pinlere bağlı olduğunu gösteriyoruz. Void setup içerisinde ise giriş ve çıkış değer değişkenlerimizin neler olduğunu tanımlıyoruz. Void loop içerisinde ise döngünün sonunda P I D kodunu yazıyoruz. İlk olarak şu anki zamandan önceki zamanı çıkartarak geçen süreyi elde ediyoruz ve bunu her bir döngü için arttırıyoruz. Sonrasında Arduino A sıfır girişine bağlı analog değeri alıp sıcaklık cinsine dönüştürüyoruz. Ardından P I D matematiksel denklemini yazarken kullanacağımız hata girişini tanımlı hesaplıyoruz. İstenen sıcaklıktan şu anki sıcaklığı çıkartarak bir error buluyoruz. Error bilgisini kullanarak P I D denklemini yazıyoruz. P I D denklemini hata işaretinin oransal değeri, zamana göre integrali ve zamana göre değişimine bağlı olarak ifade ediyoruz. İntegral partını yamuk trapez metodunu kullanarak, türev partını ise eğimi hesaplayarak, yani şu anki hatadan bir önceki hatayı çıkar, çıkarıp geçen zamanı bölerek hesaplıyoruz. Daha sonra önceden belirlediğimiz kazanç katsayılarıyla bu ifadeleri çarpıp topluyoruz. Bu toplam bize P I D kontrolcüsünü elde etmemizi sağlıyor. Sonunda da bu bir döngü olduğu için Şu anki hatayı önceki hataya eşitliyoruz. Bu sıcaklık değerini saniyede dokuz bin altı yüz bit veri yollayarak gerçek değerimizi COM ile client'e aktarıyoruz. İstenen sıcaklık sunucu tarafından serverlere gönderildiği için kodda bu sıcaklık bilgisi için işlemler yapıyoruz. Bu işlemleri yaparken Melihcan arkadaşımız da e, bana yardım etmiş bulunmakta bu kodda. İlk önce string ifadeyi float'a çeviren işlemleri tanımlıyoruz. Ve eğer sunucudan gelen sıcaklık bilgisi beş byte'dan büyükse bu veriyi okuyoruz. Eğer değilse hiçbir sıcaklık bilgisi görmemiş gibi algılıyoruz. Ardından sıcaklığı float olarak seraya yazılımına göndermek için gerekli kodu yazıyoruz.